Zaman değişimin taşıyıcısıdır. Bir ülke, bir şehir, bir nesil. Her yeni günle birlikte yeniden doğar. Ama bazı değişimler yalnızca zamanla değil, hayallerle inşa edilir. Bilgi, sanat ve teknoloji hepsi bir araya geldiğinde gelecek şekillenir. Bazıları bilimle geleceği inşa eder, bazıları sanatla ve bazıları hayallerini teknolojiyle yarına taşır. Geçmiş, geleceğe ilham verir ve her büyük vizyon tarihin içinden yükselir.
Geçmişteki anılarımızı yad ederken geleceğe dair umutlarımızı da birlikte büyütelim. Bu topraklar siz gençlerle daha da yeşerecek.
Bazı insanlar sadece yaşadıkları zamana değil, geleceğe de iz bırakır. Aramızdan ayrılışının 21. yılında Sakıp Sabancı'yı Uluslararası Araştırma Ödülleriyle anıyoruz.